Arkadaşlar hoş geldiniz. Benim adım Mehmet Akif. Evet, şey arkadaşlara göre şey yok olduğunu görebilirsiniz. Çünkü dişime çaktırdım. Şimdi şişmanlanıyor. Yeni dua videomuz hayırlı uğurlu olsun. Kevser suresi. Teyzem video attı, bir şey attı. Video diyorum yarabbim. Kafa yok ki bende. Ya olsa Kevser. Kevser yolculuk. Birazcık bu kısa bir dua. Çünkü öyle tam duymayabilirsiniz. O yüzden şey yapacağım ben. Bunu biraz daha böyle nasıl okuyayım? İnne aldayna kel kevser. İlk önce öyle bir okuyacağım. Bilenler zaten bu videoyu. Bu arada abdestçi kuşu yine geldi. Okuyalım mı abdest kevser? Okuyalım mı?
Aku.
Evet, ilk yine böyle bir şey yapayım. Şu an kadar zaten konuşarak bir şey oldu. İnna aldayna kel kevser ve sallili rabbike venher. İn dilini birazcık ısırıyorsun. İn deşa. İkincisini de ısırmıyorsun ama. İnne. İkincisini de çekiyor. İnne şani eke hüvel ebter. Bir kez daha hızlı okuyalım. Sonra da birlikte okuyalım. Nasıldı? İnna aldayna kel kevser ve salli rabbike venher inne şaneke huvel ebter. Bir kez daha okuyalım. Bu sefer siz de eşlik etmeyi sakın unutmayın. Bu videoyu önceki video gibi birkaç yere dinleyin öyle göre. İnna aldayna kel kevser. Süre. Ve salli rabbike venher. İnne şaneke huvel ebter. Evet, bilgisayarın pili bitiyor. O yüzden şey yapacağım. Birkaç dakika bir bekleyin.
Amma.
İşte fişimiz.
Giyim. Annem. Giyim. Annem. Giyim.
Hamik kimi
Evet arkadaşlar, fişimizi taktık. Devam edebiliriz herhalde. Değil mi? Edebiliriz değil mi? Bu arada ben Angry Birds çekmek istiyorum. Bir dahaki videomda. Bak şuradaki bir tane uygulama var. Şey diye. LDPLAYER 9 diyor. Onun içinde Angry Birds 2 var. Hani böyle sapan var. Onu çekiyorsun, atıyorsun. Kuş böyle dalga atıyor bir tane kuş. Böyle bir tane kuş geliyor. Sonra böyle gırrrr duruyor. Böyle arkasına böyle şey yapıyor. Bir tane Matilda var. Böyle şey yapıyor. Yumurtasını yapıyor, kaçıyor. Öyle. Fortnite'la bir konuşmak istiyorum sizle yani. O yüzden Angry Birds çekeceğim oraya oraya. Yine hangi duayı çekeyim diye yazın. Bak bu sefer kesin yazın. Bu sefer kesin yazın ha, ciddiyim. Yoksa ben aklım gidiyor nereye iş yapayım diye. Sizin şeyinize göre şey yapıyorum. Evet, bu birazcık bu aralar uyduruk. Şöyle kaldır kafalarda kameraya gözükün. Evet, bu birazcık uyduruk. Uyduruk.
Bak.
Bu yüzden şey olur.
Up.
Şimdi de 5 saniyeyle hepsini okuyalım. Ve kaç alıştırma yapalım. Sonra diyoruz. İnna aldayna kel kevser ve salli li rabbike venher inne şaneke velebder.
Has. Ta.
Bu saniye içinde okuyanlar bu arada. Önceki videoda daha demiştim. Onun için özür dilerim.
Ham.
Ya yanlışlık oldu yani. Saat deseydim ayda. Bu şeye kadar okuyanlar helal olsun. Diyecek sözüm yok. Bir de siz bana bir söyledim. İnna aldayna kel kevser ve salli rabbike venher inne şaneke velebder. Demek ki okunabiliyormuş. Gördüğünüz gibi 5 parmağım açık. Böyle antesi ben seviyorum. Aa. Kaç kere daha okuyayım. İnna aldayna kel kevser ve salli li rabbike venher inne şaneke velebder. Şimdi ciddi okuyacağım.
Önceki duayı da okuyayım mı? Ne dersiniz? Öyle okuyayım ya? Birinci şeyi izleyin ha. Fil suresini ezberliyorum. Burada Kevser suresini ezberleyelim yazacağım. O ne güzel. Zaten video kısmında yazıyor. Ay bir tane şey vardı. Şarkı vardı böyle baby shark dıt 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 diyor. Ama bu böyle yapıyordu. Dıt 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 dıt. Sonra baby deyince böyle yapıyordu. Du, du, du. Sonra bir tane daha atlayınca şöyle yapıyordu. Şöyle yapıyordu. Dı, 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 dı. Sonra şöyle yapıyordu. Sonra şöyle yapıyordu. O kadar zaten. 4 tane vardı. Evet. Biz bir kere daha şey yapalım. Çünkü 6 dakika 7 bir dakika olsun. 7 dakika olsun öyle kapatayım. İnna Allah'ına kel kevser. Fesellili rabbike venhar. İnne şaneke velepter. Bu sefer iki kere bakayım olur mu? İnna Allah'ına kel kevser ve salli rabbike venhar. İnne şaneke velepter. İnna Allah'ına kel kevser ve salli rabbike venhar. İnne şaneke velepter. O şey için de bunun aynısını hadi yapın. Evet, 7 dakika oldu. Videomuzu kapatıyoruz. Evet. Abdestli ikinci videom olabilir galiba. Şimdiki videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.